Duyuyor musunuz beni? Feneryollular duyuyor musunuz beni? Bu nedir abi ya? Teşekkür ederiz ya. Çiçeklerini alalım elimden dediler, dedim almayın. Ben bugün biraz heyecanlıyım arkadaşlar. Eğri oturup doğru konuşalım. Kampanyayı bugün açıyoruz. Evet, çok konuşma yapıyoruz ama arkadaşlarım yanımda arabada gelirken şey dedim. Ne diyorduk ya biz? <laughs> Ne anlatacaktık biz? Buraya gelince bütün heyecanım, gerginliğim gitti. Yerini mükemmel, müthiş bir mutluluğa bıraktı. Böyle bir karşılama gerçekten kendi adıma da, Ali adına da, Anıl adına da söylüyorum. Beklemiyorduk. Çok mahcup ettiniz. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Çok sağ olun. Çok mutlu olduk. Çünkü bir şey göstereceğim size. Bize hep çıkarken bu yola dediler ki neye güveniyorsunuz? Neye güveniyorsunuz? Sosyal medya gazıdır o, yapmayın etmeyin. Bugün buradaki insanlar bize dedi ki yok, biz buradayız ve biz de herkese şunu söylüyoruz. Biz tam buradaki insanlara güveniyoruz arkadaşlar. Biz size güveniyoruz. Biz size güveniyoruz. Bu elimdeki nazar boncuğunu az önce bir ablam hediye etti. Evinin duvarından asmış getirmiş, irtibat büromuza nazar değmesin diye. Teşekkür ediyorum kendisine. Bu elimdeki çiçekler bölgedeki ablalarımdan, kız kardeşlerimden ayrı ayrı çıkarıp getirmişler. Ayrı ayrı hepsine çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Bir on yaşında hayranımız varmış. on yaşında çocukları siyaset düşünmek zorunda bırakan bir karanlığın içine doğurdular. Orada büyütüyorlar. Ama on yaşındaki çocuk on yaşındaki haliyle gerçekleri görüyor. Bugün bizim yanımızda. Bu çiçeklerden birini o getirmiş. Sağ olsun genç arkadaşım. Var olsun. Hani bir de diyorlar ya böyle. Ancak Kadıköy'de Cihangir'de varsınız. Ünlü partisi oldunuz. Eyvallah. Bu yanımdaki Anıl arkadaşlar. Anıl ikinci sıramızda. Biz buradan yüz bin değil, şunu herkes çok iyi bilsin, en az üç yüz bin oyla. Sadece Sera Kadıgil değil. Anıl Demirci, Ali Nobel. Biz buradan sizin desteğinizle çıkacağız. Çıkacağız. En, beni en duygulandıran çiçeği en sona bıraktım. Bu elimdeki çiçek de az önce köşeden gelirken otoparkçı abilerim benimle geldi. Siz geliyorsanız biz varız diye diyorlar ya ünlü partisi. Yanında Öznur ablamla tanıştım. Çiçekçiymiş. Üşenmemiş, bu buketi yapmış, elleriyle bize hediye getirmiş. Köşedeki roman Öznur ablam getirmiş. Sağ olsun.
Sağ olsun, var olsun. Gerçekten bugün biz niye buradayız mesela? Bunu çok soruyoruz. Bu güzel bir günde biz burada toplandık. Peki biz bugün niye burada toplandık? Çünkü artık başımıza getirilenlerden dayanacak gücümüz kalmadığı için toplandık arkadaşlar. Niye toplandık biliyor musunuz? Bizi mesela yirmi iki yıldır yöneten adam dün çıkıp, dün çıkıp hiç utanmadan vaatler vermeye devam edebiliyor ya hala. Aha biz bugün burada onun için toplandık. Ne yapacakmış mesela, birçok genç arkadaşım var aranızda. Müjde, müjdesini istiyor. Mülakatları kaldıracakmış kamudan. Kamudan mülakatları artık kaldıracakmış. Ya peki merak ediyorum, buradan sormak istiyorum. Bilal Erdoğan'ın Kartal İmam Hatip'ten arkadaşları nasıl iş bulacak arkadaşlar? Nasıl iş bulacak? Kaldıracakmış, mülakat kaldıracak. K Y K kredileri burslarını arttıracakmış. Öğrencilerin halinden çok anlıyor ya, K Y K yurtlarından bilmem neleri arttıracakmış. Ya senin yüzünden bu ülkede Enes Kara diye bir çocuk mahkum edildiği tarikat yurdunda can verdi. Sen bu saatten sonra ne yaparsan yap biz seni affetmeyeceğiz. Bunu çok iyi bil, bu halk seni affetmeyecek. Çıkmış şimdi utanmadan bize vaatler veriyor ya arkadaşlar. Şunu çok iyi bilin. Etrafına, civarına bakın bu insanın. Bu insanın asli vaadini ben söyleyeyim mi? Birçok kız kardeşim var benim burada. Destek için gelmişler. Ayaklarına sağlık, çünkü iliklerine kadar hissediyorlar her gün bize yönelik ayrımcılığı. O yüzden buradalar. O yüzden seslerini yükseltiyorlar. Ve utanmadan çıkıp vaat veren Recep Tayyip Erdoğan denen zat yanına kimi almış? Hüdapar'ı almış. Yanına kimi almış? Yeniden Refah Partisi'ni almış. Sevgili kadın arkadaşlarım, bize bu insanın tek bir vaadi var. Ben size onu söyleyeyim. altı bin iki yüz seksen dördü kaldırmayı vaat ediyor bu insan bize. Evde, işte, nerede olursa olsun şiddete uğradığımızda kırıp dizimizi oturmayı vaat ediyor bu insan bize. Yiyecek misiniz arkadaşlar? Yiyecek misiniz arkadaşlar? Yemeyeceğiz. Yemeyeceğiz. Biz bugün buradayız çünkü artık çok sıkıldık. Yalnızca yaşlı zengin erkek patronlarla tarafından yönetilmekten biz çok sıkıldık. Biz bugün bu yüzden buradayız. Arda var burada, benim genç arkadaşım. Liseden yeni mezun olmuş. Annesini babasını almış, zorla buraya getirmiş. Var olsun sağ olsun. Biz Arda'ların geleceği için kazanacağız arkadaşlar. Ve her bunaldığınızda, her daraldığınızda şunu çok iyi bilin. Atıp tutuyorlar, yok efendim barajı geçemezlermiş. Vereceğiniz oy boşa gidermiş. Bilmem ne olsa da seçilmezlermiş. Çok açık ve net söylüyorum. Biz Emek ve Özgürlük İttifakı'nın bir bileşeni olarak bir baraj sorunumuz yok. Bizi burada tipi pusulada göreceksiniz. Sera Kadıgil yazacak, Anıl Denizci yazacak, Ali Ronay yazacak, Fatma ablam yazacak, Önder yazacak, Fırat yazacak, yoldaşlarımız yazacak o listede.
Ve sizler sadece Kadıköy'den yüz bin oy verdiğinizde ben milletvekiliyim. Maltepe yüz bin oy verdiğinde Anıl milletvekili. Ümraniye yüz bin oy verdiğinde Ali bundan sonra milletvekili. Bizim bir baraj sorunumuz yok. Bizim bir saray rejimi sorunumuz var. Ondan da umut ediyorum ki on dört Mayıs'ta cümbür cemaat kurtulacağız arkadaşlar. Cümbür cemaat. İyi ki varsınız. Ben son bir soru cevaplayacağım. Uzattım affedersiniz ama. Şunu çok soruyorlar. Gidecekler mi Sera? Evet. Gidecekler mi? Harbiden gidecekler mi? Bak gidecekler mi? Ya da şeyi de sor, nasıl dayanıyorsun falan. Bir taktik var, paylaşmak istiyorum hepinizle. Ne zaman böyle daralsam, bunalsam, canım sıkılsa, yılsam, beşsem bu ara gözümü kapatıyorum. on dört Mayıs akşamı Kadıköy'de yapacağımız büyük Kurtuluş Partisi'ni hayal ediyorum. Gidiyorlar, gidiyorlar. Tekrar sağ olun, var olun. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. İyi ki buradasınız. Sağ olun. Yaşasın Türkiye İşçi Partisi.
Yaşasın Türkiye İşçi Partisi! Yaşasın Türkiye İşçi Partisi!
Bravo! Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Haydi bakalım. Darısı il binalarıyla genel merkezine.